Burada olamayan arkadaşlarımız var. İhraç olup hayatını kaybeden ya da pandemi sürecinde hayatını kaybeden üyelerimiz var. Onların anısı önünde saygıyla eğildiğimizi, onların mücadelesinin mücadelemiz olduğunu ve çağdaş, laik, bilimsel, demokratik ana dilinde cinsiyet eşitlikçi, ekolojik bir eğitim için mücadelemizi yükselteceğimizin sözünü veriyoruz size ve onlara. KHK'lı arkadaşlarımız aramızda, onların ve hepinizin 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Konuşulmaya başlandığı dönemde öğretmenliğin gerçekten sadece okulun içinde ya da üniversitenin duvarları arasında sürdürülen bir etkinlik olmadığı, bir süreç olmadığı, bir emek süreci olmadığı, aynı zamanda da topluma taşan, topluma akan, toplumla buluşan bir etkinlik olduğunun da altını çiziyor. 1994'lerin döneminde yazılmış bir metin. Sosyal devletin, demokratik devletin kısmi kırıntılarının olduğu o dönemde bile bu tür metinler çıkabilmiş. Hele şimdiki zamanın hoyrat, nobran ve küstah koşullarında bu metnin çok büyük bir önemi var değerli arkadaşlarım. Bu metni yeniden gözden geçirerek bugünün mücadelesini örmek ama bugünün koşullarını dikkate alarak örmek çok önemli. Bu dönem bizim için çok önemli. Bu kötücül ve karanlık dönemde gerçekten iyileşmeyi, iyiliği ve gerçekten sosyal, demokratik, laik bir cumhuriyeti inşa etmenin çok önemli olduğu bir tarihsel dönemde yaşıyoruz. Bu dönem yeniden Eğitim Sen güneşinin ve ısısının etrafı aydınlattığı ve ısıttığı bir döneme çok ihtiyacımız var. O yüzden burada bulunan, burada bulunmayan ama gönlü burada olan tüm arkadaşlarımıza seslenmek istiyorum. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde ve onun öncesinde yaptığımız çalışmalara bir hız, bir yoğunluk, bir yenilik katarak yeniden çalışmaya başlamak zorundayız. Ve bunun ardından da gerçekten kendi emek süreçlerimizi daha eleştirel bir zeminden gözden geçirmeli. Toplum sağlığı pandemi koşullarında eğitim hakkı nasıl mümkün olacak? Gerçekten nitelikli bir eğitim nasıl mümkün olacak? Ve sağlıklı ve güvenli koşullarda çalışma hakkının nasıl mümkün olacağı konusunda daha çok kafa yoracağız.
Dolaştı karlı karanlıkta bir genç kızın elleri. Kesildi Fecri Şova'da telefon telleri.
Ali Rıza Fidan.